İyi akşamlar. Ben uzman aile danışmanı Ufuktan Dede. Bu akşam çok kısaca zorbalık konusuna değineceğim. Özellikle okullarda çok sık rastlanan akran zorbalığı konusunda çok kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi bir davranışa bizim zorbalık diyebilmemiz için bu davranışın sistemli olması gerekiyor, kasıtlı olması gerekiyor, tekrarlayıcı ve güç dengesizliği olması gerekiyor ve bir de tabii saldırganlık içermesi gerekiyor. Şimdi zorbalığı genelde güvensiz bağlanmanın kaçıngan tipine sahip olan çocuklar, yine güvensiz bağlanmanın kaygılı bağlanma türüne sahip olan zayıf, güvensiz çocuklara yapıyorlar. Tabii burada zorbalığın ikincil bir duygu olduğunu bileceğiz. Bu ikincil duygunun ardında yatan birincil duyguları ortaya çıkarmamız gerekiyor. Anlamamız gerekiyor. Bu sistemi anlamamız gerekiyor. Ee, bu birincil duygulara baktığımızda, zorbaların birincil duygularına baktığımızda sevilmeme, yetersizlik, e, güvensizlik, e, duygularının görülmemesi e, ve ihmal görüyoruz ve bunun sonucunda da bir öfke birikiyor bu çocuklarda, bir incinme duygusu oluşuyor. Fırsatını bulduklarında da e, kurban gözüyle gördüğü e, çocuklara zorbalık yapabiliyorlar. Bunu neden yapıyorlar peki? Kendi duygu sistemlerini düzenlemek adına yapıyorlar. Böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim zorbalık hakkında. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.